Selamlar. Bugün sizlere filler nerede yaşar sorusunun cevabını vereceğim. Filler, dünyanın en büyük kara hayvanlarıdır ve yaşam alanları oldukça geniştir. Bu videoda, fillerin hangi kıtalarda ve ülkelerde yaşadığını, hangi habitatları tercih ettiklerini ve yaşam alanlarının korunması için neler yapılması gerektiğini detaylı bir şekilde anlatacağım. Hazırsanız, başlayalım. Filler, dünyanın en büyük kara hayvanlarıdır ve iki ana türü vardır: Afrika filleri ve Asya filleri. Bu devasa hayvanlar, farklı habitatlarda yaşar ve gezegenimizin çeşitli ekosistemlerine uyum sağlamıştır. Bu videoda, fillerin nerede yaşadığını, habitatlarını ve dağılımlarını keşfedeceğiz. Afrika filleri, Afrika'nın güneyinde ve doğusunda bulunan savanlar, ormanlar ve çöller de dahil olmak üzere çeşitli habitatlarda yaşar. Bu filler, açık otlaklar ve su kaynaklarının bulunduğu yerlerde yaşamayı tercih eder. Afrika filleri, dünyanın en büyük kara hayvanlarıdır ve yaklaşık altı ton ağırlığa ulaşabilirler. Asya filleri, Güneydoğu Asya'nın tropikal ormanlarında, Hindistan'da ve Nepal'de yaşar. Bu filler, yoğun bitki örtüsü ve bol su bulunan yerlerde yaşamayı tercih eder. Asya filleri, Afrika fillerinden daha küçüktür ve yaklaşık beş ton ağırlığa ulaşabilirler. Fillerin habitatları, çeşitli tehditlerle karşı karşıyadır. Bu tehditler arasında habitat kaybı, avcılık ve iklim değişikliği yer almaktadır. Fillerin korunması, bu devasa hayvanların hayatta kalması için çok önemlidir. Fillerin dağılımı, son yıllarda azalmıştır. Bu azalmanın nedeni, yukarıda bahsedilen tehditlerdir. Fillerin korunması, bu hayvanların dağılımının korunması için çok önemlidir. Bu videoda, fillerin nerede yaşadığını, habitatlarını ve dağılımlarını keşfettik. Filler, gezegenimizin çeşitli ekosistemlerine uyum sağlamış devasa hayvanlardır. Fillerin korunması, bu hayvanların hayatta kalması için çok önemlidir. Filler, dünyanın en büyük kara hayvanlarıdır ve Afrika ve Asya'da yaşarlar. Afrika'da, Sahra Çölü'nün güneyinde ve Madagaskar adasında yaşarlar. Asya'da ise, Hindistan, Güneydoğu Asya ve Çin'in güneyinde yaşarlar. Filler çeşitli habitatlarda yaşarlar. Ancak çoğunlukla savanlarda, ormanlarda ve çayırlarda yaşarlar. Bu habitatlar fillerin ihtiyaç duyduğu yiyecek, su ve barınağı sağlar. Fillerin habitatları, insan faaliyetleri nedeniyle tehdit altındadır. Ormanların kesilmesi, tarım alanlarının genişletilmesi ve avcılık, fillerin yaşam alanlarını daraltmaktadır. Bu durum, fillerin sayısının azalmasına ve neslinin tehlike altına girmesine neden olmaktadır. Filler otobur hayvanlardır ve çoğunlukla ot, yaprak, meyve ve ağaç kabuklarıyla beslenirler. Bir fil günde yaklaşık yüz elli kilogram yiyecek tüketir. Filler, uzun dişleri ve güçlü çeneleri sayesinde sert bitkileri bile kolayca öğütebilirler. Fillerin beslenme alışkanlıkları, yaşadıkları habitatlara göre değişebilir. Örneğin, savanlarda yaşayan filler çoğunlukla ot ve yapraklarla beslenirken, ormanlarda yaşayan filler daha çok meyve ve ağaç kabuklarıyla beslenirler. Fillerin nesli, insan faaliyetleri nedeniyle tehlike altındadır. Avcılık, habitat kaybı ve fil dişi ticareti, fillerin sayısının azalmasına neden olmaktadır. Avcılık, fillerin neslinin tehlike altına girmesinin en önemli nedenlerinden biridir. Filler, etleri ve fil dişleri için avlanırlar. Fil dişi, takı ve süs eşyaları yapmak için kullanılır. Habitat kaybı, fillerin neslinin tehlike altına girmesinin bir diğer önemli nedenidir. Ormanların kesilmesi, tarım alanlarının genişletilmesi ve şehirleşme, fillerin yaşam alanlarını daraltmaktadır. Fil dişi ticareti, fillerin neslinin tehlike altına girmesinin en önemli nedenlerinden biridir. Fil dişi, takı ve süs eşyaları yapmak için kullanılır. Fil dişi ticareti, fillerin avlanmasını teşvik etmektedir. Filler hakkında daha fazla bilgi edinmek istiyorsanız, aşağıdaki kaynaklara başvurabilirsiniz. Dünya Doğayı Koruma Vakfı, W W F, Uluslararası Doğa ve Doğal Kaynakları Koruma Birliği, I U C N, Filleri Koruma Vakfı, E C F. Bu kaynaklar, filler hakkında detaylı bilgi, fillerin neslinin tehlike altına girmesinin nedenleri ve fillerin korunması için yapılan çalışmalar hakkında bilgi sağlar.